Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yasemin ben. Bugün sizlerle kızartmadan fırında yoğurtlu kabak yapacağız. Malzemeleri 4 adet kabak, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı zeytinyağı. Yıkadığımız kabakları kabuğunu soymadan orta kalınlıkta doğruyoruz. Derin bir kabın içine aldığımız kabakların üzerine zeytinyağı ve tuz ilave edip karıştırıyoruz. Fırın tepsisine yağlı kağıt serip kabakları tepsiye diziyoruz. 200 derece fırında kabaklar yumuşayıncaya kadar 20-25 dakika pişiriyoruz. Üzerine yoğurt dökünce servise hazır. Arzuya göre pul biber veya kekik ile de süsleyebilirsiniz. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle, saygıyla kalın. Hoşça kalın.